Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün annemle babamın bana aldığı e, doğum günü hediyesini göstermek istiyorum. Benim doğum günüm on beş Şubat'taydı ve şu anda on sekiz Şubat'ta sanırım, bilmiyorum. Ve ben yeni uyandım. Şu an sabah. Evet, e, ilk başta şöyle ne aldıklarını göstereyim. Yeşilin Kızı Em seti. Ee, belki izlemişsinizdir, belki biliyorsunuzdur. Biz ailecek izlemiştik bunun filmini. Filmini değil, dizisini. Ha. Film değil çünkü. Şimdi böyle e, bir dergi geldi yanında. Kitap hediyesi zaten burada da yazıyor. Ne yazıyor? Kitap sepeti hediyesidir. Ben bunu e, babama vereceğim. Çünkü ben okumam yani. Dergi geldi. Şimdi şu şekilde açıyorum, bir dakika. Açamıyorum. Nasıl açacağım ben böyle? Evet, bayağı. Çok güzel oldu, çok. Bir dakika, ben bunları içine koyayım bir. Öyle açılmazdı tabii. Şöyle bir şey. Şimdi ilk başta burada az önce düştüğü gibi böyle ee, şeyler var işte. Şey, böyle kitap ayraçları var. Adını unuttum. Bunların üstünde değişik değişik şeyler yazıyor. Mesela filmi ile kitabı arasındaki farkları anlatmakta dilinde tüy bitiyorsa tam yerindesin gibi şeyler yazıyor. Ve üst, üzerinde böyle şeyler var. Hayvanlar var. Bunlar da çok tatlış. Ee, bu şekilde bunu yer, e, yan tarafa koyuyoruz ve <clears throat> burada bir tane sanırım bir şey var. Arkadaşlar sürekli mesaj sesi gelebilir çünkü anneme bir sürü mesaj geliyor. Burada da bir poster var. Bunun üstünde de bir şey yazıyor. Şimdi onu da okuyacağım. Hayatımdaki en iyi şeylerden biri de bu. Yaşanacak daha bir sürü ilkbahar var. Anne Shirley. Doğru okudum mu bilmiyorum. Bu şekilde bunu kapatıp buraya koyuyoruz. Şimdi bir tane böyle rozet çıktı. Şöyle. Ben şimdi açtım. Şu arkası rozet bildiğiniz.
En'in yine. Sonra burada ıı, ne yazıyor burada, bir dakika. Sev, sevildiği yeri, he, kalp sevdiği yeri asla unutmaz diyor. Şunu okumamışım kalp ilk başta. Arkasında da indirim kodu var ama bunu göstermeyeceğim. Ve böyle bir şey çıkıyor. Bunun, bunların adlarını unuttum. Karpuzdan mıydı? Öyle bir şeydi işte. Şöyle. Böyle. Bir dakika. Şunun ismini unuttum. Neydi ya? G ile mi var? Öyle bir şeydi işte. Bu. Bir dakika. Aklıma gelince bir açacağım. Arkadaşlar aklıma gelmedi. Böyle. Bunun içinden de bir böyle kumaş bir çanta çıktı. Şöyle içi şu şekilde. Bunun üstünde de En'in bir fotoğrafı var. Ve hayal gücünün göz önünde sergilediği krallık ne kadar da büyük yazıyor üstünde. Ve burada da Yeşilin Kızı N yazıyor. Bu şekilde katlıyoruz. Bak. Sürekli öğrencilerinden geliyor, haberiniz olsun. Ya da işte canlı dersler başladı ya. Ya okulun grubundan ya oralardan geliyor işte. Başka nereden gelecek? Bu şekilde. Sonra burada e, bu da normalde dışından çıkmıştı ama ben bunu içine koydum. Böyle. Ay bunun şey çok değişik. Böyle. Çok değişik bir kaplaması var. Bu şekilde kaç sayfalıkmış bakalım. Bu da hediyesi. yetmiş sekiz sayfalıkmış. Böyle Define Adası diye bir e, kitap. Bunu okurum. Bunu iki günde falan bitiririm. Ve asıl e, kitaplarımıza geliyoruz. Birinci serisi. Hapşırabilirim şu anda.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Hapşırdım. Böyle ilk başta şey göstereyim. Burada Yeşilin Kızı Anne yazıyor. İşte şöyle şu şekilde. Burada da Netflix orijinal dizisi yazıyor. Ve şurası böyle şekilde. Ve böyle işte. Böyle. Ee, içinden şöyle şeyler çıkıyor. Arkasında ne yazıyor? Birlikte son ok- e, okuduğumuz hikayede yazdığı gibi yıllar boyunca senin anılarını yalnız hayatımda bir yıldız gibi parlayacak. Şu şekilde. Arkasını burası da çok tatlı. Evet, şimdi ikinci kitabına geliyoruz. Burada M böyle daha küçük. Şimdi ikinci kitabına nasıl bak- bakıyoruz? Ben bunun kitaplarının res- üst resimlerine bakmıştım ve e, en çok beğendiğim üst resmi dördüncü ve beşinci kitabı. Evet, burada da yine Yeşilin Kızı Anne yazıyor. Burada da Netflix orijinal dizisi yazıyor. Ve bunun içinden de şöyle bir şey çıkıyor. Bir dakika, elimden düştü. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Gökyüzü ve yıldızları bu şekilde gördüğümüz zaman küçük e, kazlar ve hayal kırıklıkları tüm önemini yitiriyor. Öyle değil mi? Küçük kazlar. Evet, şimdi bir dakika, nasıl çıkartacağım? Nasıl çıkartacağımı hiç bilmiyorum. Of. Aa, çıkartacağım. Çıkarttım. Evet. Burada da e, bu hali de güzel ama diğer hallerini ben daha çok beğendim. Burada da üçüncü kitabı bu. Kalınlıkları bu arada bu kadar. Görüyorsunuzdur zaten. Mesela bu kaç sayfaymış bakalım. Ama kalınlığının bence bir önemi yok. üç yüz seksen dört sayfa. Bir dakika, bir şey fark ettim. Bakın bakın. Bakın bakın bakın. Bakın. Bunda da burası çok tatlı değil mi? Bunda da şu şekilde. Büyük ihtimalle içindeki şey de bu şekildedir. Ve içindeki şeyi bulacağız. Evet. Evet, aynı şekildeymiş ve arkasında yazanı okuyorum. Kendimi sanki bir kitap açmış ve içinde e, dünden kalan tatlı sevgi dolu kurumuş güller bulmuş gibi hissediyorum. Şimdi dördüncü kitabımıza geliyoruz. Bu şekilde. Bak düştü şurada. Böyle.
Burada burada da öyleymiş. Yo değil. Aynı değil ki bunlar. Aynı değil. Ha bu burası böyleymiş. Burası da böyleymiş. O şey elleri işte. Kapanıyor gibi oluyor. Evet. Eğer bir süre yürürsek eminim evren bizi güzel bir yere çıkartacaktır. Ve son kitabımıza geliyoruz. Son kitabımız da bu şekilde. Ve burada da böyle. Adını hatırladım. Gilbert Blythe miydi? Öyle bir şeydi. Evet, bu şekilde şöyle yaparsam. Ve rengi çok tatlı. Bir sarayda kraliçe olmaktansa ikimizin ait aşk dolu e, rüya evimize mutluluk içinde yaşamayı tercih ederim. Bunlar sanırım hepsi En'in sözcükleri. Çok güzel konuştum. Sözcükleri. Evet, bakalım arkasına. Arkasında bu. Aa, şimdi anladım. Aa, bu var ve burada da N var. Evet. Burada nasıl? Ama bu oraya bakmış. Arkadaşlar bunlar içinden bunlar çıktı. Şu şekilde kitap seti. Hediye. Çevrildi. Hediye ve hediye. Bir şey. Bunu güzel katladım. Açmak istemiyorum şu anda ve bozuldu. Evet. Ve bu şekilde böyle. Böyle işte böyle şeyler çıktı. Hemen sayıyorum. Ay gördünüz mü? Bir dakika gözüküyor mu? Bir bakacağım. Yok, çok gözükmüyor. Ay. Ee, çanta çıktı. Hediye dergi, hediye kitap, kitaplar, gözet, indirim kodu. Bunun ismini bilmiyorum. Karposta mı öyle bir şey? Poster ve kitap e, ayraçları çıktı. Bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.